Hepinize merhaba, ben Emir. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bu kanalda ne yapacağız? Öncelikle ben kimim? Size bundan bahsetmek istiyorum. Türkiye'nin sorunlarını, sistemin açıklarını çok erken yaşlarda öğrenmiş genç kardeşinizim, bir abinizim, sevdiğiniz bir insanım. Benim gayem, amacım, derdim, davam bu bozulmuş ve yozlaşmış devirde kendini bir amaca adamış, kendi hayatının çizgilerini elinde tutmaya çalışan senin gibi genç ve benden büyük abilerim, ablalarımı bir araya toplayıp bir topluluk kurmak. Ve bunu da yapmanın en iyi yolu şu anda YouTube. Ben on yıldır YouTube'un içindeyim. Yapmadığım şey kalmadı. Bir sürü şeyle uğraştım. Benim zamanında öğrenmek için yıllarımı, emeklerimi, zamanımı, her şeyimi, paramı harcadığım şeyleri birinci ağızdan bedavaya ben sana öğreteceğim ve sizlere. Girişim yolculuğuyla tanışma bundan öncesi, üç yıl öncesinde dayan. iki bin yirmi ikinin altı Şubat'ından bahsediyorum. altı Şubat büyük depremde. Hala daha bu videodan izleyenler varsa kayıp yaşayanlar. Başınız sağ olsun. Allah umarım bir daha böyle bir şey ülkemize, vatanımıza, milletimize ve milletime yaşatmaz. Tek gayem budur. O dönemde ben bir arayış içindeydim. İşte on sekiz yaşında bir dükkanın sahibi oldum. beş ay burayı işlettim ve maalesef ki battı. beş ayın sonunda beş yüz elli milyarla, yani iki bin yirmi ikinin beş yüz elli bin lira sayıyla bir batış hikayesi yaşadım. Hayatımdaki ilk batmam ve ilk kırılma anımdan bahsediyorum. Sonrasında şartlar benim için iyi olmadı. Daha da kötüye gitti maalesef ki. Ee, sancılı dönemin içerisinde sosyal medyayla tanıştım ki sosyal medyayı daha önce de yapıyordum. Buraya birkaç tane örnek koyuyorum. Gülmeme Challenge, Doritos Risk Challenge'ları, saklambaç, vlog, oda turu, bunların hepsini yakaladım. Bunların hepsine videolar çektim. Hatta ilk YouTube videomda bak buraya şimdi koydum.
Videoma abone olursanız çok çok sevinirim. Öptüm, bay bay.
Ben bu videoyu çektiğim zaman sene iki bin on beşti. iki bin on beşin hiç unutmuyorum yirmi üç Mart'ıydı. Su maymuncuklarını falan anlatıyordum. İlk videom o şekildeydi. YouTube'da ilk tanışmam. Tabii daha öncesine de gidiyor. Oha diyorum da ilk yanlış hatırlamıyorsam. Ee, onun videolarını izliyordum. Oyun delisi vardı. Onların videolarını izleyerek YouTube'a girdim. Enes Batur tabii ki. Orkun Işıtmak. iki bin yirmi üçün altı Şubat'ında, altı Şubat iki bin yirmi üçte şöyle bir şey oldu. Depremzedelere yardım amaçlı bir tane video paylaştım. Yıllardır kullandığım kanalımın Shorts hesabından ve hiç beklemediğim bir sonuç aldım. dokuz yüz seksen bin izlenmeye erişti bu video. Ve ben de bir anda içime bir hırs oturdu. Dedim demek ki mümkün. Daha önce o kadar izlenmeye hiç ulaşmamıştım. Bir yılda on abone aldım diye özel video çekmiştim hatta diğer kanalımda şurada. O yüzden bir hırs vardı benim içimde ve dedim ki ben bunu yapacağım. Okudum, araştırdım, Instagram fenomenleriyle konuştum, motivasyon sektörünü seçtim. Şöyle bir hesap ortaya çıktı sonunda, işin sonunda. Bayağı bir emek verdim ben bu hesaba. Sonrasında kitap çıkarttım, o da burada. Instagram'ı baştan sona A'dan Z'ye sana öğreten bir e-rehber çıkarttım. E-kitap dönemini de yakaladım. Altı haneli bir gelirim oldu. Bir ortağım vardı onunla beraber. Buradan gelen gelirle yeni bir Business başlattım. Okka Kaynak Kullanım Akademisi'ni kurduk. İnternette şimdi ücretsiz bir sürü e-kitap var ve bir sürü kaynak var. Yemek yapma kitabı da bulabilirsin. İnternetten bir buçuk milyon dolar kazanmanın kitabını da bulabilirsin. Yani arası çok ucu açık şeyler var. Buradaki ana tema da şuydu. Ekip vardı. Ekiple beraber her gün Instagram'da, YouTube'da ve Google amcada ne varsa hepsini, bütün kitapları indiriyorduk. Bütün eğitimleri indiriyorduk. A'dan Z'ye kategorileştirip bunları bir aylık abonelik şeklinde satıyorduk. Asıl hesabı ya Okka Kaynak Kullanım Akademisi'nin amacı buydu. Sana ilgi alanına göre bütün eğitimleri ve bütün yol haritasını ben sağlıyordum. Sen de karşında bana bir hizmet parası ödüyordun. beş yüz lira gibiydi sanırım aylık. Buradan da bir gelirler kazandık. İki haneli gelirler kazandık. Yani on bin lira, yirmi bin lira bandında. Bir ay iki ay sürdükten sonra kapatmak zorunda kaldık. beş yüz tane ekip üyesine kadar çıkmıştık en son. Ekip üyelerine para ödüyoruz. Gelen para reklamlara harcanıyor, eğitimlere harcanıyor. Yani ücretsiz eğitimi bu sefer daha kaliteli ücretli eğitimler satın alıp onun içine ekliyorduk. Öyle olunca da maalesef ki para bitti. Hazıra daha dayanmayacağı için haliyle. Sonrasında da şu gördüğünüz kanalı açtım. Şu an bu şekilde. Bu kanalda ben Dubai'ye gitmiş beş gün kadar yaşadım. Dünyanın en büyük A V M'sinin içindeki en büyük Starbucks'ında çalıştım. Barista olarak. Ee, baristalıkta tanışmam benim şöyle oldu. Ben dijitalde iyiyim ama dijital haricindeki her şeyde çok kötüydüm. Fiziksel anlamda yani para kazanmam gerekiyordu. İşlere giriyorum, çıkıyorum. Kasap oldum, kuryeci oldum, garson oldum, fabrikalarda çalıştım. Gittim su sattım, C D sattım, peynir sattım. Allah ne geliyorsa pazarcılık yaptım, aklına ne geliyorsa yaptım. Ama bir türlü zevk alamadım hiçbirinden. Baristalık haricinde. Neden? Şimdi içerik üreticiliğinin ana teması nedir? Örnek veriyorum şu video. Bunda dönsün, izleyin bunu ben konuşurken. Bu tarzda bir içeriği ben iyi yapmışım. Bak çok kaliteli duruyor değil mi? Ben onu kötü yaparsam ben kötü yaptım. Ben iyi yaparsam ben iyi yaptım oluyor. Aynı şekilde baristalıkta da böyle oluyor. Ben kahvenin üzerine o şekli güzel yaparım ya da kötü yaparım. Kimse beni bu konuda engelleyemez. Benimle ilgili bir şeyler yapamaz bana. Tamamen benim bilgi tecrübem ve deneyimime bağlı ve el yeteneğime bağlı. Aşırı bayıldım, aşık oldum. A'dan Z'ye bütün kahve çekirdeğinin günümüzden doğasına, şeylerine kadar öğrendim. Terimsel bilgilerini öğrendim. Her şeyini öğrendim. Bar şefi olarak çalıştım. Barları kapattım, açtım. Bayağı bir çalıştım. Kendi reçetelerimi yazdım. Bir sürü şey yaptım. Şu anda da hala da kendimi bu konuda daha da geliştirmeye çalışıyorum. Dünyanın en iyisi olduğumu iddia ediyorum barista olarak. Bunlarla uğraşırken tabii sosyal medya nanayot. Hayatım çünkü çok yoğundu. Fitness, boks bunlarla da ayrı bir uğraşıyordum. Kitap okuma bunlar ayrıydı. İşte sosyal hayat bunlar ayrıydı. Hiçbirine vakit ayıramıyordum. Bir tane ben varım ya. on bin parçaya bölünemem ya. Bir hedefim var. bir Temmuz iki bin yirmi beşten bir Temmuz iki bin yirmi altı tarihine kadar tam bir senede. Şu an gördüğüm bu kanalı ben bir milyon aboneye çıkartacağım. Ama senden ricam şu. Yakışır bir yorumunu, eleştiri, küfür fark etmiyor. Yorum atmanı rica ediyorum. Beğenmeni rica ediyorum ve arkadaşınla paylaşmanı istiyorum. Çünkü emin ol senin hayatını kurtarabilecek tek kişi senin yaşadığın boktan hayatı ve boktan düzeni yaşamış o Yaşadığı derslerden ders çıkartmış, yoluna devam etmiş birisidir. Bu kişi de benim. Yine bir şey söylüyorum. Bu kanal ilk bin aboneye ulaştığı takdirde hayat hikayemi uzun bir video şeklinde, bir saatlik bir podcast şeklinde yayınlayacağım. Ve sana yemin ediyorum, benim hayat hikayem gördüğün bütün hayat hikayelerinden çok daha farklı, çok daha acılı, çok daha deneyimli ve çok daha ders çıkartabileceğim bir hayat hikayesi. Evet beyler, şimdi ufak bir idman yapacağım. Burada saatim var. Bunu bugün yaptıracağım inşallah. Bir insanın bir insanı etkilemesi ilk otuz saniyede olur. Peki ilk otuz saniyede bir insanı nasıl etkilersin? Bir, görünüşün, tipin, tipin yoksa giyim tarzı, kuşamın. O da yoksa canım kardeşim tabii ki parayla. Tabii ki bu dediğim her şeye sahipsin. Yani eksi değil bunlar, artı senin için. Ama maalesef ki paran yok. Yine bir yerden sonra tıkanırsın. O yüzden ben sana bu kanalda her şeyi anlatacağım. Para kazanmayı, parayı cepte tutmayı, nasıl başarabileceğini, nasıl böyle bir ortamın olabileceğini, her şeyi anlatacağım. Yeter ki takipte kal, beğenmeyi de unutma aşağıdan. Çok değişik şeyler olacak. Çünkü artık ben YouTube'a girdim. Ben girmişsem bil ki muhteşem şeyler olacaktır. O zaman hadi devam. Neyse, ufak bir motivasyondan sonrasında sevdiğim adamlar var. Tony Soprano, Pablo Escobar, Shelby, Joker, Tony Montana. İsmini unuttum. Şuraya yazıyorum. Kabımızı da giydik. Hazırız. Çıkıyoruz. Bu arada bu gömlekleri de almak istiyorsanız aşağıda Valeriano markasından alabilirsiniz. Kendi markamız. Para mı kazanmak istiyorsun? Kendini geliştirmek mi istiyorsun? Yapman gereken şeyi ben sana söylüyorum. Kimseyi ama kimseyi dinlemeyeceksin. Kendi hayatının başrolü olacaksın. Kimseye odaklanmayacaksın. Ne yapmak istiyorsan, hayalin neyse. Bak bu pornocu da olabilir, jigolo da olabilir. Herhangi bir şey fark etmiyor bana ne. Onun için her sabah kalkıp mücadele edeceksin. Bunun yolu, alternatifi yok. Neden biliyor musun? Bizler şanslı doğmadık. Şanssız doğduk. Anladın mı? Bizim babamız anamız bize demedi. Al sana araba, bir on tane aşiretimiz, Celali aşireti, bok bir sürü bir şey olmadı bizde. Anladın mı? En ufak şey için bile yüz kere uğraşman gerekiyor. Background'umuz belli. Bizim o zengin piçlerinden, zengin babasının parasını yiyen orospunun çocuklarından bir farkımız var. Onlar hayatı bilmiyor. Biz hayatı biliyoruz. Hayatın içinden gelmişiz. Sadece ufacık bir desteklemeyle neler yapabileceğimizi herkese ve bütün Türkiye, hatta bütün dünyaya gösterebiliriz. Gösterebilirsin. Kalk abi sabah. Bismillah de yatağını topla. Günlük görevlerini bitirdin. Görevin neyse, bu kitap okumak olabilir, ders çalışmak olabilir, oturup düşünmek olabilir. Kız arkadaşın varsa sikmek de olabilir. Görevlerini bitirmeden kardeşim yemeğini yemiyorsun. Neden? Biz erkekler kadınsal erkek olmaya programlandırıldık. Yeni çağdan, yeni toplumdan beridir buna programlıyız. Canım kardeşim. Eskiden erkek bir şey yapmak istediği zaman savaşması gerekiyordu.
Yemek mi yiyeceksin? Gideceksin, bizonu öldüreceksin. Öldürmek için enerji harcayacaksın. Bak ezan şahit oldu. Çabanı vereceksin. Öldüreceksin. Ondan sonra kabileden senden küçükler onu yiyecek. Sonra sen yiyeceksin. Erkeksin sen. Sen karı değilsin. Senin yapman gereken görevlerin var. Ha iki bin yirmi beş ha iki bin seksen fark etmiyor. Bu değişmeyecek. Genetik bir düzen var dünyada. Her zaman ve her zaman senin kadından, erkek olarak bir kadından güçlü olmanın sebebi bu zaten. Yaratılış amacın bu. Senin amacın gezeyim, tozayım, eğleneyim değil. Senin amacın soyunu devam et. Senin amacın soyunun en iyisi olmak. En iyisi sen olmalısın. Bu da günümüzde parayla oluyor. Parayı kazanmak istiyorsan oku, öğren, eli, çabala, mücadele et. Ama asla ama asla kimseyi suçlama. Her şey senin suçun. Şu an sen bu durumdaysan sen kimsenin suçu değil. Bunu bil, stoik düşünceyi öğren, anladın mı? Makyavelizm dediğimi araştırmanı istiyorum. Yorumlarda buluşalım. Makyavelizm nedir? Öğren, araştır. Makyavelizm düşünce nedir biliyor musun? Kendin haricinde hiçbir şeyi yok sayma anlamına gelir, anladın mı? Sadece kendinsin, sensin. Başka kimse yok dünyada. Neden? Bir tane kız arkadaşım var. Çok seviyorsun onu. Aşırı seviyorsun. Ama onunla zaman geçirirken muhteşem geliyor sana. Çok güzel. Sonra bu üniversiteye gidiyor. Üniversite okumaya gidiyor. Sen de İstanbul'dasın, o da Bodrum'da. Onu aramadığın sürece o sana ölü gibi geliyor değil mi? Ölü bir karakter. Ne yaptığını, o anda ne yaptığını bilemezsin aramadığın sürece. O da seni bilemez. Demek ki teksin, anladın mı? Tek başınasın. Her gün oyundaki karakter gibi kendini geliştirmeni istiyor. Başarı nedir biliyor musunuz? Başarı zaman ve sabır kavramının birleşimidir arkadaşlar. Oğlum biz para biriktirmeyiz, insan biriktirir. Emin ol çok işine yarayacak bu. Dediğimi sana kimse söylemez. Her zaman dediğim gibi kendimizin en iyi versiyonu olmaya devam dostum.